Arkadaşlar, iki korku oyunu bir video serimizin 27. bölümüne hoş geldiniz. Bugün boş yapamayacağım. Hemen dümdüz oyuna başlayacağız. Siz biliyorsunuz zaten, bir beğenip geçin yani. Zahmet olmazsa. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzun ismi Maggot Face. Hemen başlıyoruz oyunumuza. Birçok insan kaybolmuş ortadan. Bizim kardeşimiz Christy de kaybolmuş. 2 hafta önce kaybolmuş. Christy'yi bulmam lazım polisler bulmadan önce. Niye ki? Tamam. Evet, flash'ımız var. Ama burada iyi varmış. Buralarda gözükmüş kardeşimiz en son. O zaman buranın köprü yıkılacak anasını. Belki diyor biri bu evin içinde onu görmüştür. Bu koku da ne? Biri ölmüş kesin. Ne oldu oğlum? Biz nereye geldik? Hı. Bunlar benim posterlerim. What the fuck diyor. Kayıp. Aynen, kardeşimiz kayıp. Buradan da mı aşağıya atlayacağız? What is this place? Burası neresi? Harbiden bura nere oğlum? O? Ne? Bir ceset. Bir şey daha yazdı. Bir kere yazıyormuş. Buraya gitmeli miyim? Hiç bilemedim şu an. Ne oluyor? Anasını satayım. Bende de hep böyle oluyor ya. Tam kafamı bir çeviriyorum. Biri düşüyor. Bir şey oluyor. Ama biri ağlıyor. Aa, bu bizim kardeşimiz mi bu? Yok, değil herhalde. Ne oldu lan? Aa! Oğlum öldürttük adamı. Allah kahretmesin, bizim yapacağımız iş de böyle olurdu. Neyse. Polisler gelmeden önce kız kardeşimizi bulalım diye bundan bahsediyorduk. Bu ne lan? No it... Bu olamaz. Christy, my sister. Bu bizim kardeşimiz miymiş oğlum? Sadece saçı kalmış anasını satayım. Nasıl, saçından mı anladım? Abi ben önümü göremiyorum. Ben nereye gideceğim? Evet. Buralarda birileri asılmış. This is like a nightmare. Bu bir kabus gibi. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım. Kapı kilitli kanka, nasıl çıkacağız? Bunların üzerinde anahtar var mıdır ki? Galiba yok, ben geri döneceğim. Oh.
Aa, hala yaşıyorum diyor. Aha, lan buradan çıkılıyorsa biz o adamı niye öldürdük? O niye denemedi hiç burayı? Burada da kanlar var. Dur kanka bir saniye bir ya. Allah Allah. Bak valla yukarı çıkacağım şimdi. Buradan aşağı mı atlayacağız? Evet. Sonsuzluğa. Oğlum bu benim ayak sesim, başka birinin sesi mi anlayamadım. Ha, bizimmiş. Ya bu nasıl bir oyun ya? Aa, ne oluyor, ne oluyor? Aç ananı avradını. Aa, çıktım. Ya bu köprü yıkılacak büyük ihtimalle. Aa. Allah'tan ses fazla açık değil. Evet. İlk oyunumuz böyleydi. İkinci oyunumuza geçelim hemen. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzun ismi Hockey Mask Nightmare. Tamam, başlıyoruz. Bunda da 13. Cuma'dan Jason var. Ne oldu? Kim bağırdı? Onu bir çeklemem lazım diyor. Herkes nerede? Evin içine de girilmiyor. Bu tarafa da gidilmiyor. Önümü de göremiyorum. Oğlum sen beni hiçbir yere götürtmüyorsun ki. Aynen gidemiyorum şu an. Ha, yoldan mı gitmem gerekiyormuş? Jason. Aha, orada biri ölmüştü. Şuraya geri. Hayır Turan. Eve saklanmam lazım diyor. Geri koşup eve saklanmam lazım. Jason. Geçen ben bunu öldürdüm ya, ona sinirli. Oh.
Aç lan kapıyı.
Oğlum adam da aynı kapıyı kırdı. Where are my things? Where is the phone? Telefonum nerede? Benim eşyalarım nerede diyor. Ne? Bana asla doktorun notlarını göndermedin Donald. Ama bundan sonra hiç ihtiyacım yok. Seni burada görmek güzel Donald diyor. Tamam. Benim eşyalarım nerede kanka? Geri mi çıkacağım? Öldük. Ölmedim. Araba anahtarımızı bulacağız. Diğer evde olabilir diyor. Buralarda yok. O zaman şu evde.
İzle. Bu diyor benim arkadaşlarımdan biri. Oh no diyor sonra bir de. What the... Kanka ne yapıyorsun? Kapat kapat. Ya yine mi koşacağız ya? Jason. Herkes öldürdü zaten. İnşallah aradan geçmiyordur. Bak ben yoldan gidiyorum. Sen de yoldan gel. Tamam yoldan geliyorum. Kaçtık kaçtık. Bu büyük ihtimal bizi öldürecek. Bakın şimdi dibime girecek. Yani daha yeni kapıyı kapattık diye niye gitti onu da anlamadım ki. Adam diğer evden kapıyı kırarak çıkıyor. Biz yüzüne kapıyı kapatınca üzüldü herhalde, geri gitti anasını satayım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir like atabilirsiniz. Görüşmek üzere.